Arkadaşlar selam. Biz yine gözümüzü e, domatesle açtık. E, bunlar bizim köyümüzün hasılatları. Yani ekstradan gidip pazardan almadık. Anneme dedim ki keşke hiç almasaydık yani. Çünkü maşallah subhanallah bayağı verim verdi bu seneki domateslerimiz. Ee, şimdi bunlar da böyle domatesler çürümeye yüz tutmuştu. Dedik ki bunlarla da kahvaltılık sos yapalım. Şöyle büyük bir tenceremiz var. Onun altını açtık, böyle doğradık. Bunları robottan çekeceğiz ve bunu kahvaltılık sos yapacağız arkadaşlar. Ee, güzel olacak inşallah. Ee, şimdi bir de size ne göstereceğim biliyor musunuz?
Bir şey söyleyeyim. Çürüm, çürümeye yüz tuttu niye diyorsun?
Çürüyordu da anne.
Hayır.
Ne?
Fazla geldi. Bahçeden topladık.
Aşkım çürüyecekti sonuç olarak. Hepsini nasıl yiyeceğiz?
Çürümeye yüz tuttu.
Bir daha söyle anne. Söyle bir daha. Arkadaşlar çürümeye yüz tuttu dedim ya. Bana kızdılar. Birkaç tanesi böyle beyazlamıştı. Hepsini de yiyemeyeceğimiz için doğal olarak.
Ama <laughs> çürümeye yüz tuttu dediğin zaman domateslerin hepsi çürümeye başlamış. İşte değerlendirelim gibi koyuyor.
Hayır aşkım öyle.
Hayır. Bahçemizden topladık. Gayet çok oldu. Ee, zaten ben hazır alıp yapacaktım kahvaltılık sosu. Bahçemden çıkmışken
Tamam anne. Aşkım aynısını söyledik.
hayır, aynısını söylemedim.
İyi tamam. Annemin dediği doğru arkadaşlar. Tartışmak istemiyorum şu an annemle. Ee, bir de size ne göstereceğim bakın. Karasu'da yağmur var. Bayağı bir yağmur yağıyor. Şöyle göstereyim bu arada.
Yağmur var anne.
Evet anneciğim, yağmur yağıyor değil mi?
Ne yağıyor burada?
Çünkü meyvelerimiz, sebzelerimizin sulanması lazım. O yüzden yağmura ihtiyacımız var değil mi?
Ne var?
Yağmur. Benim kızım yağıyor.
Ne bu yağmur?
Bir o tarafa koşuyor. Evet anne. Bir o tarafa koşuyor yağmur, bir bu tarafa koşuyor. Bayağı da yağıyor, şöyle göstereyim. İyi oldu bence. Hasatlar için iyi oldu. Çok şükür yağsın yağmur, berekettir. Arkadaşlar şimdi o sos için böyle yine bir tekne e, biber doğradık. İyice piştikten ve çektikten sonra bunu da içerisine koyacağız.
Yok yok şimdi koy Sevil. Ben beraber koyuyordum şimdi koy.
Babaanne nasıl çekeceğiz?
Çekilir gene o da.
Ama bunlar küçük olur.
Ama o zaman pişmez o pişmez o zaman o da olur. Tabii. Onun da pişmesi lazım.
Ama bu robottan çekeceğiz. Bu da incecik olur. Olmaz ki.
O zaman bilmiyorum yani.
Olmaz öyle. Robottan çektikten sonra koymamız lazım.
Çok pişireceğiz mi robottan sonra?
Evet.
Belki pişer o zaman bilmiyorum. Ben hemen ben hemen koyuyordum onun için söyledim yani.
E pişene kadar pişiririz babaanne. Evet, domatesin son hali arkadaşlar. Annem çok güzel e, çekmiş. Böyle pürüzsüz olmuş. Şimdi içerisine şöyle sarımsak ve e, biberlerimizi koyacağız. Koyayım mı anne?
Koy. Ya, altını yakalım bir daha tekrardan.
Ha, kapattın mı sen? E koyayım yakalım canım.
Kapattım.
Oh. Ay inşallah güzel olur ya.
Tuz koyacağız. Azıcık sirke koyacağız. Yağ koyacağız içine.
Şöyle bir karıştıralım bakalım.
Biraz pişsin, en son onları koyacağız.
Hı hı.
Hmm, şöyle biraz daha şey çekelim.
Şöyle görünüyor. Arkadaşlar ben Zeynep hala öğütmeye gittiğimde annem yapmış bile. Tekrardan hani içerisine ne koydum biberden sonra? Tuz koydum.
Tuzunu koydum. Ee, benimkisi çok olduğu için bir buçuk bardak sıvı yağ koydum.
Hmm.
Ondan sonra bir bardak sirke koydum. Elma sirkesi koydum. Ee, bir buçuk kaşık şeker koydum.
Ay çok güzel oldu. Ha.
Başka da bir şey koymadım. O kadar.
Ay harika oldu anne ya. Ne kadar çıkacak acaba?
Evet. Bilmiyorum. Şöyle şöyle sıcak sıcak koyup kapatıyorum.
Ellerine sağlık.
Da bitmiş, biz komşuya da yetmez.
Arkadaşlar ertesi günden devam ediyoruz. Biz bugün tarhanayı yoğuracağız. Herkesin yaptığı tarhana farklıdır arkadaşlar. O yüzden bizim stilimizle nasıl yapılır onu göstereceğiz. Sakın ay sizinki tarhana olmamış, siz buna tarhana mı diyorsunuz demeyin. Biz böyle yapıyoruz. Dediğim gibi her yörenin, herkesin tarhanası farklıdır.
Üzerine koy bismillah diye.
<laughs> Evet, baş kaynana başımızda
İnsan başla.
Çek çek sandalyeyi çek.
<laughs> görünüyor oradan ayakları. <laughs> Ayakları.
Ne yapayım ayaklarımı?
Baş kaynana bize oradan emir veriyor arkadaşlar.
Ama mama yapacak. Baba anneannem bize çorba yapacak.
Şöyle.
Tarhana sen çok seviyorsun ya.
İyi mi?
Böyle e, iki leğen yapacağız arkadaşlar.
İyi iyi. Zaten içine yemeği de koyacağız ya.
Oo.
Anne burada kaç kaç e, kilo un var?
Evet, çorba yapacak anneanne.
on bir kilo oldu hepsi ha?
Çak çak.
on, on kilo paket koydum. Oradan da biraz koydum. on, on iki kilo falan.
on iki kilo falan var.
Aşkım bunu şeye mi sereceğiz?
Oldu oldu on iki oldu.
Tokiye mi sereceğiz? Çok kokar burası.
Yo, çok yok. Şeye sereceğim.
Hı, kokar çocuğa onu sereyim.
Ne güzel olmuş.
Şöyle kırmızı biberi haşladık. Rondodan geçirdik arkadaşlar. Birazcık e, bunu koyuyoruz şimdi. Bölüştürdük.
Erkek olsa iyi olacak ama.
Çok yoğuracağım için iki leğen yapacağım. Ee, sonuçta şey yaptığımız zaman birleşecek.
Bir tanesini ben yoğurayım anne.
Hani biri az malzeme, öbürü çok malzeme falan
Ben de yoğurayım ya.
gibi olmasın, düşünmeyin yani. Şöyle.
Domates konservemizi e, rendelemediklerimizi, yani robottan geçirmediklerimizi şöyle tencereye aldık. Robottan geçirdik mikserden. Güzelce pişirdik. Suyu iyice çıktı arkadaşlar.
Ne koyuyorsun anneanne?
Salça koyuyor anneciğim, domates koyuyor. Şöyle yine onu da ikiye böldük.
Ne yapıyorsun anneanne?
Burada da dilli düdük var arkadaşlar. Sürekli konuşan, hiç su...
Poğaça mı?
<laughs> Poğaça mı diyor?
Hayır, çorba çorba.
Annesinin canı, canı. Hani sen tarhana yiyorsun ya evde, çok seviyorsun ya bebeğim.
Bu ne?
Tarhana yapıyoruz.
Tarhana.
Ne oldu anne?
Evet anneciğim, yoğurt. Şöyle yoğurdun sularını birazcık süzdürdük arkadaşlar.
Yiyeceğiz. Evet, yiyeceğiz.
Çok sulandırmasın diye. Ee, ev yapımı yoğurt bu arada. Yoğurtlarımızı da ekliyoruz. Biraz da burada var. Şimdi komple ekleyeceğiz.
Orada konuşacaklar.
Şöyle pazardan yedi çeşit baharatlar var ya arkadaşlar. Onlardan aldık. Acık, acıka nereden çıktı? Tarhananın olmazsa olmazı. Acıkada da onu kullanıyoruz. O yüzden <laughs> bir anda ağzımdan acıka çıkıverdi. Şimdi bunu da ekleyeceğiz. Şöyle yedi çeşit baharat. E, bir tanesini bir leğene, bir tanesini bir leğene koyacağız.
Şimdi şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Annem yavaştan şimdi bir
Alabildiği kadar.
Soğanları so şöyle
en son koyacaksın diye düşündüm anne ben o
Söyle.
doğradım.
yüzden.
Balkonda galiba.
Sonra yapayım.
Başka bir şey koymuyoruz değil mi anne?
İşte şimdi yoğurt, soğan koyacağım. Yoğurtla yoğuracağım.
Alabildiği kadar yoğurt.
Bu, bu şeyi de böyle dökeceğim.
Hı.
Ha.
Babaannem de ona döküyor. Ver baba.
Bunun yeri daha dolmuş ama bu bilmiyorum.
Oy oğlum.
Koyacağız baba onu, yoğuracağız. Yoğurtla yoğuracağız da. Burada da soğanlarımız var arkadaşlar.
Şöyle iri iri doğradım. O içinde eriyecek zaten.
Çok kokuyor. <laughs>
<laughs>
Soğan kokuyor annem. Hı hı, evet.
Hamurumuz yok.
Şöyle. Şimdi ben de anneme
Hamur alamadım değil mi? Kız.
Anne kabakta
yardım edeyim.
Hava güzel.
maya maya ver.
Dur.
Nerede?
Buradan
Ha maya.
Ver oğlum. Hem maya da aynı şey.
Dolabın kapağında baba. Üstte.
Hangisi aşkım?
Bak en
Ha
Hamur mayası değil mi?
baştakiler. Ha.
ha o o. Yok
Öbürü.
Şu.
ha o.
Kaç tane?
İki tane var.
İki tane birini birine birini birine yapalım.
Evet.
Bir de maya koyuyoruz.
Hamur mayası da o senin.
Arkadaşlar.
Açayım mı?
Evet aşkım, aç da dök içine.
Güzelce yoğuracağız.
Böyle el birliğiyle tarhana yoğuruyoruz.
Şimdi ben de yoğuracağım.
Ailecek.
Çok güzel.
Babaanne sen bize un, un, ay, yoğurt koy.
Yoğurt koyayım.
Şöyle anne.
Kenara koyma ama ortasına koy.
Annemle birlikte. Babaanne ben de istiyorum. Annemle birlikte yoğurmaya başladık. Bu arada babamla Zeynep hala da mayalarımızı koyuyor. Anneminkine koydular.
Çok güzel oldu.
Şimdi
Çok yoğurt
Dur bir dakika,
benimkine
olacak bu şimdi.
tamam sen yap.
koyacaklar.
Dur sen yap, tamam
Rengi zaten
Yoğurdu.
dur bir dakika.
yavaş yavaş gördüğünüz gibi güzelleşmeye başladı bile. Şimdi iki elimle girişeceğim ama video çekmek için tek.
Dur, dur anne dur. Anne dur.
Tamam.
Babaanne dur.
Dur anne.
Zeynep hala koysun.
Dur.
Aferin benim kızıma.
Herkesin eli oldu burada.
Aferin benim kızıma.
Hmm.
Çok, çok tatlı olsun.
Çok ballı olacak. Çok tatlı
Tamam.
Evet.
olacak ya.
Aferin benim aşkıma.
En son sizi tarhanayı yoğururken bırakmıştım. E, tarhanalarımız bayağı mayalandı arkadaşlar. Bayağı sulandı. E, böyle sulanacağı için zaten bayağı katı yoğurmuştuk. E, bir iki gün daha galiba. Yarın mı açacaksın anne?
Cumartesi günü galiba.
Cumartesi günü artık sofra bezine yayacaklar ve kurutmaya bırakacaklar. Ondan sonra da güzelce robottan çekecekler ve tarhanamız hazır. Robottan çektikten sonra birazcık kurutuyorlar. Böyle yani biz böyle yapıyoruz. Dediğim gibi çok farklı şekillerde yapanlar da var. Siz nasıl yapıyorsunuz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Çok mis gibi de kokuyor. Keşke kokusunu size gönderebilsek arkadaşlar. Ellerine sağlık anne.
Diğer aşamaları gösteremeyeceğim. Çünkü biz artık gidiyoruz. O yüzden de onları çekip gösteremeyeceğim burada olmayacağımız için. Burada birazcık tekrardan mayalanacak şimdi. Ee, Seda, Nefes ve e, Rıdvan geldiler dün akşam. Biz de bugün kahvaltı masasını kurduk. Kahvaltı yapacağız. Bugün güzel bir gün olacak. E, bakalım bir yerlere gidebiliriz belki ama hava şöyle birazcık kötü görünüyor. Yani yağmur falan yağarsa gitmeyiz de.
Şuna ben bir yağ koyacağım.
Heh. Çocuklar da dayılarını uyandırmaya gittiler. Şimdi onlar geliyorlar. Nefesim. Günaydın. Nefesim. Ala. Gel bebeğim. Kardeşini niye beklemedin? Gel kardeşim de. Gel anneciğim gel. Gel. Evimiz şöyle oyuncak dolu. Oynuyorlar çocuklar. Benimki de geliyor. Annesinin balı. <laughs> Anneciğim.
Annesinin kaka.
Aa. Şımayıklı kız.
Annesinin beşi.
Arkadaşlar biz şimdi çıktık.
Yapma benim pişirme.
<laughs> Yapma beni bir.
Piş piş yapmıyorum. Ben yapıyorum piş piş yapmıyorum.
Çıktık şöyle bir Akçakoca'ya falan gidelim dedik.
Yapmayacağım. Piş piş yapmıyorum.
Şöyle Seda, ben, Rıdvan, Mert. Çocuklar uyuyacak arabada inşallah.
Başınız sağ olsun anne ya.
Arkadaşlar biz şimdi geldik. Denizin dalgasına bakın. Çok dalgalı. Ama güzel yani hava. Nefesle Seda da önde. Şöyle dondurma aldık arkadaşlar. Dondurmalarımızı yiyoruz. Çocuklar limonlu aldı.
Tamam, bir top bana Türk kahveli al o zaman. Çok ısrar ettin, dayanamıyorum. Ama sos istemiyorum abi.
Arkadaşlar biz şimdi köye geldik. Şöyle Nefesle babam domates topluyor. Nefes çok seviyor böyle bir şeyler toplamayı.
Bak nasıl kopartıyor bak.
Aferin benim teyzoşuma. Bal o bal.
Dur, dur beni bekle.
Olmuş mu domatesler Nefes?
Heh, tamam, tamam.
Ne? Ne oldu?
Sen de kopar gel.
Gel yine ayağında ayakkabı.
Terliksiz ayağı çok acıyor.
Yapacak bir şey yok Seda. Acırsa giyer. Ne yapayım? Kavga mı edeyim yine şimdi? Giymiyor. Giymiyor. Huysuz.
Ben de alabilir miyim? Alabilir miyim?
Dedesi bu da alabilir mi?
Alabilirim ben de.
Ya.
Olur.
Ya onlar dursun orada. Gelin bakayım. Onlar dursun gel. Gel. Gel tamam gel. Gel yapma sıkma. Aşkım sıkma gel.
Ben buradan yiyeceğim.
Tamam gel. Gel şunu kopartalım gelin.
Babamın zorlu görevi.
Gel. Koparsın. Çek. Çek. Dur. Dur ablası. Dur ablası yavaş. Tut. Tut kızım. Sen de bunu kopar gel. Zeynep kopar.
Bana.
Koy poşetim.
Başa
Git oraya koy. Git oraya koy. Git oraya koy gel.
<laughs>
Koy oraya, yere koy.
Annem de biberleri.
Poşete koy. Heh. Gel.
Şöyle köyde bizim taş e, ocağımız, mangalımız var arkadaşlar. Şimdi onu yaktık. Bunun üzerinde bugün mangal yapacağız. Güzel oluyor. Bayağı da büyük. Tek seferde de bitiyor. Başında Rıdvan var. Kızlar da burada <laughs> oynuyorlar. Taşla oynuyorlar. Ne alakaysa. Babam da her zamanki ulvi görevini yapıyor. Bahçeleri suluyor arkadaşlar. Hiç şaşmaz. Her zaman böyle suluyor. <laughs>
Kanki.
Oh, önce domateslerimiz, biberlerimiz pişecek. Ondan sonra da tavuklarımız ve köftelerimiz.
Dede, dediğim mi?
Ha, dede dede. Ama dede dede.
Arkadaşlar bu arada biz yemeğimizi yedik. Babam yine atasporunu yaptı ve Rıdvan biraz şöyle kenara geçer misin? Babam yine atasporunu yaptı ve ateş yaktı her zamanki gibi. Bu babamın atasporudur. Genelde her gün yapar bunu. Kızlar da burada oynuyorlar. Biz de birazdan çıkacağız. Karasu'ya geçeceğiz. E, yolda uyusunlar diye birazcık böyle sekize doğru çıkacağız. Saat yedi buçuk. Ondan sonra annemler de arkamızdan gelecekler. Çünkü bulaşık makinesini açtık. Onun bitmesini bekleyecekler. Bugün artık bizim son günümüz. Gidiyoruz evimize, yurdumuza. Değil mi kocam? Beni yarın gezdirecek kocam inşallah. Değil mi?
Anam anam anam.
<laughs> Bir cevap ver de sen de.
Yarın ola hayır ola. Değil mi? Doğru abi.
Ama kucağıma alınmazdı ya.
O nefesi de getirse olmaz mı?
Ertesi günden selam arkadaşlar. Biz gidiyoruz. <laughs>
Aşkım.
Hadi.
Kapatsın.
Ağzına bak. Ne? Buradan mı gidiyor şeyden mi? Hiç fark etmez.
Fark etmiyor.
Soldan.
Anne camı kapa.
Niye?
Açıldı.
Açıldı.
Efendim baba?
Eda var. Sonra git.
Ha tamam.
Anne asma.
Şimdi biz Ormanya'ya geldik arkadaşlar. Burada birazcık dolaşacağız. Kızımızı gezdireceğiz. Çok methediyorlardı. Şöyle bir bakalım dedik. Yolumuzun üstü zaten. Bakalım nasıl.
Bak bak şuna bak. O da benim.
Tuhaf zaten.
Gördün mü Zeynep hala? Nasılsınız? Anneciğim gördün mü zebrayı? <laughs> Ya siyah beyaz çizgileri var. Çok güzel. Çok güzel. Mö değil o zebra. <laughs> Mö diyor. Sen atın üstüne binmiştin ya, hatırladın mı?
O neymiş?
At.
Haflinger ne? Yabancı da at mı?
Ha?
Haflinger yazıyor.
Demek ki şeyi daha cinsi öyledir.
Spiker.
Küçük at tam sana göre ya.
Dayan dayan dayan.
Ne oldu? Ay! Sen bizi mi sevmek istiyorsun?
Ne?
Annem sevmek istiyor. Aşkım ısırır belki.
Ne? Nasıl bu?
Isırır. <laughs>
Hadi gideceğim mi yanına?
Burası kocaman bir yer arkadaşlar. Bayağı büyük yani, şu an hayvanat bahçesi tarafındayız ama değişik değişik yerleri de varmış. Hobbit evleri falan varmış. Bilmiyorum, görebilirsek bakarız ama şu anda göremedik. Hayvanat bahçesi bile kocaman ama çok güzel ve ücretsiz. Bu arada onu da söyleyeyim. Girişte herhangi bir ücret talep etmiyorlar. Doğa, orman, piknik bile yapabilirsiniz yani. Öyle güzel. Cüce keçi diye bir cins olduğunu burada öğrendim. Baksanıza minicikler. Cüce keçi diye geçiyormuş bunlar.
Gel. Oho oho oho.
<laughs> O da o diyor. Bak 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 bak. <laughs> Gel seni seveyim gel diyor. Bak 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 bak. Arkadaşlar biz şimdi Ormanya'dan çıktık. Çok fazla bir vaktimiz olmadığı için böyle bir sadece hayvanat bahçesini gezdik. Ama burası kocaman bir yer. Yani dediğim gibi böyle geniş bir vakitte gelip sadece burası için gelip gezerseniz efsane olur. Açacak kızım babam, bekle. Şimdi de bir yemek yiyeceğiz. Sonra da istikamet artık evimiz. Çok özledim gerçekten. Şimdi Özdilek'e geldik. Burada bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra da artık evimize.
Arkadaşlar şöyle bir oyun evinde bu tarafta oyun evine bıraktık Zeynep Hala'yı. Sınırsız yüz elli liraydı. Vallahi biz de bayağı iş hallettik. Yüzünü falan boyamışlar. İçerisi de çok güzel. Keşke İstanbul'da da olsa böyle uygun yerler. Bizdekiler çok pahalı. Bakın. <laughs> Gel gel video çekelim. Arkadaşlar sonunda evimize geldik. Gerçekten var ya özlemişim. Şöyle kargolarım vardı. Onları sizle birlikte açayım dedim. Biliyorsun, aa, bu lacivert gibi ya. Biliyorsunuz bir tane banyo paspasım var. Neslihan hediye almıştı bana sağ olsun arkadaşım. Çok memnunum. Çok iyi, güzel yani. Ee, onun gibi bir tane daha aldım. Evet, kıyafet sana aldım aşkım. Açacağız birlikte. Bayağı indirim vardı Trendyol'da. Şöyle lacivert gibi ama olsun. Deseni şöyle görebilirsiniz. Bunlar güzel oluyor. Hemen böyle yıka yıka kullan. Bir de şöyle. Şöyle arkaları da böyle. Çok uygundu. Kullanırız. Sonra Zeynep Hala'ya kışlık alışveriş yaptım Powermark'ta. İndirim vardı yine. Sivitler aldım. Ay kızım.
Nesneler vardı.
Sivit. Bunun adı sivit. Aa, bunun arkası şöyleymiş. Çizgiliymiş.
Onu giyeceğim anne.
Tamam. Bir tane böyle. Bu arada bunları büyük yaş aldım. üç dört yaş aldım ama tam böyle şu an olur.
Benim o benim. Çıkart o benim.
Hatta dört beş bile alabilirmişiz.
Çıkart o benim.
Gel. Gel giydireyim. Giydirip göstereyim hatta size de. Dur anne.
Annesi.
Tamam anne. Bir dakika anneciğim. Bunu ye. Boğazı çok derler. Tamam aşkım. Tamam bebeğim. Ama bu kirli. Kirli bir yıkayalım öyle giyelim. Olmaz mı? Tamam gel. Gel. İlla giyecek yani. Mecburuz. Giymese kriz sebebi.
Acıyormuş.
Bunlar böyle uygundu dediğim gibi. Onlardan alıverdim. Böyle güzel olur. Şimdi oyun grubuna falan da gidecek ya.
Acıyor.
O yüzden böyle birazcık böyle şeyler rahat oluyor oralarda. Ay. Bakın gel. Gel gel. Hop. Bakın. Bakın şöyle. Kalk anne.
Ona bakmayacağım.
Tamam. Böyle bu pembesi. Sonra şöyle moru var. Yine aynı. Arkasında böyle çizgi varmış.
Nerede babuş?
Bir de şunu aldım. Gelecek odada, odada babiş, odada. Annem odada. Bak bu da senin.
Anne ben onu yiyeceğim.
Bu daha kalın. İçi polarlı.
Ben onu yiyeceğim.
Ötekileri öyle değildi.
Ben çıkaranı yiyeceğim.
Bunların hepsine üç dört. Tamam al. Al giy. Bir de çorap aldım. Ay.
Şöyle. Tamam anneciğim.
Ben çok yiyeceğim.
Şöyle üçlü rengarenk.
Ben çok yiyeceğim.
Al. Çorap kızım. Ay annem baksana, bu pembeli bu takım oluyor. Tart giydiririz ve çorapları da üstüne çekeriz. Güzel olur. Ondan sonra bir de çöp kovası aldım arkadaşlar. Tezgah üstü şu akıllı çöp kovaları var ya. Onlardan aldım. Bir saniye, şuradan bir tane iğne bulup açacağım. Heh. Giy hadi giy. Ya sürekli huysuz olur mu bu çocuk ya? Gel anneciğim, bak ne var burada. Ay çok güzel giyinmişsin. Düzelt onu. Tamam. Tamam bebeğim. Bir tane de şu akıllı çöp kovalarından aldık arkadaşlar. Şöyle. Bu nasıl tutuyor bunu? Niye tutmuyor mesela benim? Onu anlamadım. Ha, tuttu. Bir dakika. Kızım bozuk mu ona bakacağız, dur.
Çok üşüyor.
Şurası yamuk. Heh.
Çok üşüyor.